Merhaba, ben Ekin. Kanalıma hoş geldiniz. İlk başta bu kanalın yakın geleceği hakkında konuşacağım. Bu videodan itibaren videolarımı her hafta cuma günleri yayınlayacağım. Eğer yetiştirebilirsem haftaya 2'ye çıkarabilirim. Şimdilik sadece Dünyadan Havadisler programını yapacağım. Kanal büyüdükçe başka programlarda yapabilirim. Şimdi Dünyadan Havadisler programına başlayalım. Bu haftaki programda Rusya'nın tahıl anlaşmasından çekilmesi ve durumun dünyaya etkilerinden bahsedeceğim. İlk olarak tahıl anlaşmasından bahsedeyim. Rusya bu anlaşmadan çekildiğini pazartesi günü açıkladı. Bu durumun tahıl fiyatlarını ve dünyada gıdaya erişimi etkileyeceğine kesin gözle bakılıyor. Tahıl anlaşmasına giden süreç, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması ile Rus donanmasının Ukrayna'nın Karadeniz'deki limanlarından çıkışları bloke etmesiyle başladı. Dünyanın en çok tahıl üreten ülkelerinden ikisinin savaşa girmesi ve blokaj, gıda fiyatlarında artışlara ve özellikle Afrika ülkelerini etkileyen gıdaya erişim sorunlarına neden oldu. Bu sorunu çözmek amacıyla Türkiye ve Birleşmiş Milletler, Ukrayna ve Rusya arasında arabuluculuk yaptı ve Temmuz 2022'de Tahıl Anlaşması imzalandı. Artık kargo gemileri Ukrayna limanlarından resimde gördüğünüz rotayı takip ederek yeniden dünya geneline sevkiyata başlayabildi. Koordinasyon merkezi ise İstanbul'da kuruldu. Bu anlaşma Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre gıda fiyatlarını %20 düşürdü. Bu tahılın %57'si gelişmekte olan ülkelere gönderildi. Bu anlaşma sadece Ukrayna tahılını kapsıyordu. Bu nedenle Rusya bu durumdan memnun değildi. Batılı ülkelerin Rusya'ya uyguladığı yaptırımların hafifletilmesini ve Rus devletine ait Tarım Bankası'nın uluslararası ödeme sistemi SWIFT'e geri alınmasını istiyordu. Birleşmiş Milletler bunun üzerine bu bankaya bağlı bir alt bankanın kurulması ve bu bankanın SWIFT'e geri alınması önerisinde bulundu. Rusya bu öneriyi reddetti. Yukarıda da daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Rusya bu pazartesi süresi dolan anlaşmayı yenilememe ve çekilme kararını duyurdu. Bu duyurudan sonra anlaşmanın şartlarına göre böyle bir şart belirlemişler. Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin Rusya'yı ikna etmesi, önerilerde bulunması için 3 ay süresi var. Rusya'nın kararına batılı ülkeler ve bazı Afrika ülkeleri tepki gösterdi. Daha sonra Rusya kargo gemilerine verilen güvenlik garantilerinin de kaldırıldığını açıkladı. Eğer bana sorarsanız ne olur sence Ekin diye sorabilirsiniz. Rusya'nın tahıl anlaşmasına kısa vadede dönüp dönmeyeceği hakkında tahmin yürütmek zor. Bugün Putin'in Polonya'ya yönelik açıklaması vardı, böyle değişik bir açıklama da bu açıklamanın geleceği açısından umut verici değil. Açıklamayı duymuşsunuzdur. Avrupa Birliği'nin tahılı Avrupa üzerinden arz etme projesi de masraflı olacak gibi görünüyor. Türkiye'deki olumlu bakışa rağmen Rusya bu tutumunda kararlı gözüküyor. Türkiye'nin farklı formüller geliştirmesi de gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.